Paribu Cineverse'den herkese selamlar. Ben Bengisu Baykal. Bugün hani böyle filmler vardır ya, ya ben bu filmi ne zaman izlesem aynı keyfi alıyorum dediğiniz. İşte bu filmde öyle bir film. Bugün Paribu Cineverse'de Arif ve 216'yı tekrardan izlemeye geldim. Hadi gelin biletimi alalım. Sıradaki F9 desem tamam. Senaryoyu bildiğim için ve filmi daha önce kaç kere izlediğim için şu anki yapacağım tek şey arkama yaslanmak ve kahkaha atmak olacak. Zaten buraya gelmeden önce de Cem Yılmaz esprilerini böyle tekrardan bir aklımdan geçirdim. Bu da benim hafiften bir iştahımı kabarttı. Hemen izlemeye gitmek istiyorum aslında. Biz bir ara sürekli Cem Yılmaz esprileriyle konuşuyorduk arkadaş grubu içinde. Başka hiçbir cümle konuşulmuyor, başka hiçbir cümle kurulmuyor, yeni hiçbir şey yok. Sadece Cem Yılmaz esprileri. Mesela geç kaldın, yandın, biraz daha gidersek biz de geç kalacağız. Mesela şöyle şeyler oluyor. Paralel evrende şu an 20 dakika geçiyor. Ben gidiyorum. Filme girmeden önce de size neden ikinci vizyondaki Arif ve 216'yı izlemeniz gerektiğiyle alakalı 5 tane sağlam sebep söyleyeceğim. Hadi gelin.
GNÇ'liler buraya. Paribu Cineverse'de bir bilet alana ikincisi GNÇ'den. Sinema keyfini ikiye katlamak için tek yapman gereken sinemada buluşuyoruz demek. Kampanya detayları için paribucineverse.com'a göz atmayı unutma.
Ay ben hayatımda daha önce hiç bunları vurmadım. Şimdi vuracağım. Çok heyecanlı. Yüzüklerimi çıkartayım. İşimizi ciddiye alıyoruz. Arkadaşlar kırışık var mı hiç? Varsa bir yükleyin çünkü Allah yardımcımız olsun. <laughs> Şiddete karşıyım aslında. Yazık. Bu çocuğu hep dövüyorlar. Niye seni sürekli dövüyorlar? Yazık değil mi? Zorba olmayın. Kanka olun. 900 diyor. Ne anlama geliyor bu? Bir, sürpriz yok, keyfi çok. Birden çok izlediğiniz filmlerde şöyle bir şey yaşanıyor. En azından benim için öyle. Sanki böyle eski bir arkadaşla görüşüyormuşsun gibi bir his oluyor. Birazcık romantik, birazcık tatlı bakıyor olabilirim ama neyse. Şimdi böyle ne olacak? Arif kim? Ceko kim? Çocuk bu, aman kim kimi dövüyor gibi şeyler yok. O yüzden arkama yaslanacağım. Bunun verdiği rahatlıkla ve tabii ki de Paribu Cineverse'ün de verdiği rahatlıkla sadece filmi izleyeceğim. Ben böyle arka taraflarda özellikle o dövüş sahnelerinde arkadaki oyunlar, o ne yapıyorlar acaba falanları çok merak ediyorum. Bugün yine arkama yaslanıp onları izleyeceğim. Sanki böyle yönetmen modundaymışsın gibi hissettiriyor insanı da, bu da güzel bir şey aslında. Ayrıca Ceko, seni özledim. Az kaldı. Birazdan seni görmeye geliyorum. Bekle beni.
2. Gülmek garanti. Zaten hepimiz filmi biliyoruz. Film daha ilk saniyesinde, ilk sahnesinde Arif'in müthiş enerjisiyle başlıyor ve biz de koltuklarımıza yerleşip diyoruz ki tamam, arka arkaya gelen Cem Yılmaz esprileriyle günüm neşelenecek. Ve arkadaşlar şunu unutmayın ki onun adı Arif.
Bizde her şey olur, uzay konusunda yanlış olmaz.
3. İkinci vizyonda %30 indirim var. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Kulaklarınız gayet sağlıklı. İkinci vizyonda %30 indirim var. Filmi ilk izlemiş olmanız ya da ikinci, üçüncü, beşinci izlemiş olmanız fark etmiyor. İkinci vizyon bir filme gelirken gelip gişede diyorsunuz ki ben ikinci vizyona bilet almak istiyorum ve %30 indiriminizi kapıyorsunuz. Eğer tabii siz de benim gibiyseniz, bende birazcık Kayserilik var, küçük Kayseriliyim. Böyle bazen şey oluyor işte, bir filmi daha önce izlediysem hani ikinci vizyona para vermesem mi acaba falan gibi şeyler düşünüyorum ister istemez. Ama tabii Paribu bunun da önüne geçmiş, %30 indirimle oldukça rahat bir şekilde kampanyamı kullanıp gelip burada filmimi izleyeceğim. Gel vatandaş, gel. Merhaba, kolay gelsin. Büyük boy mısır alabilir miyim? Teşekkür ederim. Çok sağ olun, kolay gelsin. 4. Dev ekranda yeniden izleme şansı. Arif 216 aslında vizyona gireli bayağı uzun zaman oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam 2018'de vizyona girmişti. Ama yüksek ihtimalle hepimiz bu filmi evlerimizde küçük ekranlarda izledik. Ama şu anda ikinci vizyon sayesinde tekrardan dev ekranda izlemek gibi bir şansımız var. Arif ve 216'nın Yeşilçam filmlerinin o iyinin çok iyi, kötünün de çok kötü olduğu o döneme giderek başından geçen olayları izlemiş oluyoruz. Ve burada Ajda Pekkan'ından Filiz Akın'ına, Cüneyt Arkın'ından Sadri Alışık'ına birçok Yeşilçam duayeni bizi beklemiş oluyor. Müthiş oyuncu kadrosuyla birlikte. Tabii ki de sanat güneşimiz Zeki Müren de orada. Bu konuda da Çağlar Çorumlu'ya bir alkış tutuyorum. Tebrikler efendim, çok güzel oynamışsınız. Evet, çok heyecanlı. Dev ekranda sanki böyle filmin içindeymiş gibi olacak yavrucuğum. Gerçekten çok heyecanlı. Mısır çok iyi bu arada. Pardon. Şöyle. Önemli. Evet. <laughs> Erken gelince tabii böyle şeyler de olabiliyor. <laughs> Olsun. Hah, film başlıyor galiba.
Sen niye geldin onu söyle bana.
İnsan olmaya geldim Arif.
Vallahi mı? Ben de insan olmaya geldim.
Gerçekten mi?
Ya ama bu kadar oldu. Olmuş mu?
Olmamış.
Olmayınca olmuyor işte. <laughs> Sucuğu ver bakalım.
Ya mahallede huzur kalmadı ya. Yeter artık. Çocuklar korkuyor.
Ha bu çocuklar mı korkuyor? Onlardan da bütün dünya korkuyor. Ben de korkuyorum. Durun lan! Ulan bu atlamaya bu olur mu ya?
Hadi beyler. Kıpırdama ulan deve. Vuruldum. Zeki Müren mi? Kimin tezgahı ulan bu?
5. Kolektif kahkaha deneyimi. Gördünüz zaten hiç kimse kendini tutamıyor. Olay da bu zaten. Evde gülmek başka ama burada Paribu Cineverse'de o rahat koltuklarda, kocaman ekranda tanımadığın ama aslında bir noktada tanıdığın insanlarla gülmek apayrı oluyor. Yani böyle sanki herkes aynı dilden konuşuyormuş gibi oluyor. Yani bir şey söyleniyor ama herkes başka bir şey anlıyor ve bu çok komik geliyor. Bilmiyorum, ben böyle ortamları çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Ben öncesinde bu filmi izleyememiştim. Sinemada izleyememiştim yani ilk çıktığında. Çünkü bayılıyordum <laughs> o zamanlar. Ben biraz bir takım sağlık problemleri yaşıyordum. Sürekli bayıldığım bir dönemimdeydim. Ve bundan kaynaklı da bu filmi izleyememiştim. Şimdi geldim, ilk defa sinemada izleme deneyimine sahip oldum ve yine bayıldım ama öyle değil. Hani deneyim olaraktan yani hani güzel. Güzel anlamında. Ve gerçekten müthiş bir deneyimdi. Teşekkür ediyorum bu deneyimi tekrardan bize sundukları için, ikinci vizyona tekrardan girdikleri için. Siz bu filmi öncesinde izlediniz mi? Yani biraz soru ama yani izlemişsinizdir diye de düşünüyorum. İzlemediyseniz de gelin, bu şansı sakın tepmeyin. Sinemada izleyin derim. Bunu da şiddetle tavsiye ederim ki az önce görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bir şeyi şiddetle tavsiye etmemi çok istemezsiniz diye düşünüyorum. Şaka. Şaka yapıyorum. Eğer izlediyseniz ve birden çok kere izlediyseniz sizin de çok sevdiğiniz replikler varsa aşağıya yazın, konuşalım. Belki de sizin çok sevdiğiniz bir replik daha önce izlemeyen birinin izleme sebebi olabilir. Kim bilir? İzlerseniz de sinema deneyimi nasılmış onu da yazın, olur mu? O zaman haftaya Paribu Cineverse'de tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.